Digitürk cihazınızda YouTube uygulamasını kullanabilmek için şu adımları takip edebilirsiniz. Ancak YouTube'u destekleyen bir Digitürk kutusu kullanmanız gerekmektedir. Örneğin Digitürk 4K kutuları veya internet özellikli kutular. Öncelikle Wi-Fi ile bağlantı yapmalısınız. Digitürk kutunuzu Wi-Fi üzerinden internete bağlayın. Bunun için uzaktan kumandadaki menü tuşuna basın, ayarlar bölümüne gidin, internet ayarları seçeneğini seçin ve buradan Wi-Fi ağını seçip şifrenizle giriş yapın. Daha sonra kumanda üzerinden menü tuşuna basın. Buradan uygulamalar ve uygulamalarım seçeneğini bulun. Daha sonra buradan uygulamalar listesinden YouTube uygulamasını bulun ve seçin. Eğer YouTube hesabınıza giriş yapmak isterseniz uygulama açıldığında sağ üst köşede giriş yap seçeneğini göreceksiniz. Bu seçeneği seçerek hesabınıza giriş yapabilirsiniz. Eğer Digitürk cihazınız YouTube'u desteklemiyorsa televizyonunuzdaki YouTube uygulamasını veya harici bir cihaz, Smart TV, Chromecast, Apple TV gibi cihazları kullanabilirsiniz.